Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde paragrafın en büyük sıkıntılarından biri olan yardımcı düşünce soruları üzerine duracağız. Bir önceki dersimizde paragrafta anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları üzerine taktikli sorular çözmüştük. Bugünkü dersimizde biraz önce söylediğim gibi T Y T'de, K P S S'de, D G S'de ve ALES'te bizlere en çok zorlayan, bizlere en fazla zaman kaybettiren yardımcı düşünce, yani olumsuz köklü sorular var ya sevgili arkadaşım. Onlar üzerine biraz duracağız. Bizim en büyük sıkıntımız karşımıza çıkan paragrafların baştan sonuna tamamını okumak ve sonra şıklara inmek oluyor. Ve burada şıklara indiğimizde paragrafa tekrar çıkıp o şıklarda yer alan kavramları yukarıda paragrafta aramaya çalışıyoruz. Bunu yıkacağız ve bunun üzerine taktik vereceğiz. dört beş tane soru çözeceğim sizlere ve bu dört beş soru biraz uzun sürebilir çünkü taktiğini vereceğim size. Ama siz bunu dinledikten sonra birebir uygulamaya koyarsanız size faydası olacaktır sevgili arkadaşlar. O zaman soru çözümüne başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğün gibi upuzun bir paragraf. Kelimelere sığmamış, cümleleri taşırmış. Hemen bakıyorsun olumsuz köklü mü? Bu sorulardaki genel hatamız nedir? Baştan sona okumak, şıklara inmek, ardından sevgili arkadaşım bir daha paragrafa doğru gitmek. Bunu yapmayacağız. Bakın paragrafın ne anlattığından bana ne? Paragrafın konusunun ne olduğundan bana ne? Sevgili arkadaşım bunları geç. Direkt bu sorularda yapmamız gereken taktik. Olumsuz köklü mü? Evet. Şıkları A'dan E'ye kadar oku ve kendine bazı anahtar kelimeler seç. Verimlilik hangi durumlarda gerçekleşir? Hemen ben buradan seçtim hangi durumlar. Verimliliği oluşturan durumlar insanın zekasına bağlıdır. İnsanın zekasına bağlı olması. C'de verimliliğin seviyesi kişinin içinde bulunduğu eğitim ortamına göre değişir mi? Arkadaşım seviye, eğitim ortamı. Verimlilik için hangi kaynaklardan yararlanmak gerekir? Arkadaşım kaynak kısmını almamız lazım. Edirne'de verimlilik için nasıl bir eğitim anlayışı gereklidir derken baktığımız zaman eğitim anlayışı. Şimdi E'den A'ya doğru seçmiş olduğum tüm kelimeleri bakacağım. Arkadaşlar eğitim anlayışı, hangi kaynaklar, eğitim ortamı, insanın zekası ve hangi durumlar. Şimdi bakın paragrafı okuyacağım. Ama paragrafı okurken bu A'dan E'ye doğru seçmiş olduğum anahtar kelime ya da kelime gruplarını bulmak için okuyacağım. Paragrafı anlama gibi bir kaidem yok arkadaşım. Verimlilik zihinde başlar ve zihinde beliren düşüncelerin uygulamaya aktarılması da gerçekleşir. A, burada diyordu ki bana hangi durumlarda gerçekleşir? O zaman Ayhan seçeneğini eledim. Devam ediyorum. Bu süreçte Zihinsel ve fiziksel kaynakları iyi değerlendirerek üretim yapmak önemlidir. Arkadaşım verimlilik için hangi kaynaklardan yararlanmak gerekir diyor. E ben burada Denizli seçeneğinde buldum çünkü kaynaklardan bahsediyor. O zaman D'yi de eledim arkadaşım. Bakın sadece kelimeleri arıyorum. Gerisini hiç şu anda ne anlattığını hatırlamıyorum bile. Verimliliğin gerçekleşmesi sorgulama, karar verme, planlama, kaynakları yönetme, uygulama, değerlendirme, sorun çözme gibi becerilere bağlıdır. Bu becerilerin geliştirilmesi ve hayat boyu sürdürülebilmesi ise çağdaş bir eğitim gerektirir. Ha. Verimlilik için nasıl bir eğitim anlayışı gerekliymiş? E, çağdaş bir eğitim anlayışı. Edirne'yi deledim. Arkadaşım bakın tekrar ediyorum. Şu ana kadar hiçbir şey hatırlamıyorum paragraftan. Sadece seçmiş olduğum kelime ve kelime gruplarını arıyorum. Devam ediyoruz. Şartlanmış ve kalıplaşmış zihinler üreten geleneksel eğitim anlayışları günümüz gelişmeleri karşısında yetersiz kalmaktadır. Ha, verimliliğin seviyesi kişinin bulunduğu eğitim ortamına göre değişir mi? Arkadaşım kalıplaşmış, çağdaşlaşmış eğitim anlayışları neymiş? Artık geride kalmış. E bu bağlamda insanı da etkiliyor muymuş? Evet. O zaman sevgili arkadaşım C seçeneğinde dedim. Bu soru için kaldı B. Budur. Yani paragrafı tamamen okuma gibi ya da paragrafı okuyorsam da hızlıca aşağıda seçmiş olduğum kelimeleri bulma maksatlı bir okuma yapacağız sevgili arkadaşlar. İki soru daha çözeceğiz. Bakın <clears throat> sorunun kısa olması hiç önemli değil. İkinci soru diyor ki bana hangisi yoktur? Bir eylemin gerçekleşmesinde etkin rol oynaması, etkin rol, manevi bir dokunulmazlığın olması, manevi dokunulmazlık, kişilik olarak güçlü olması, güçlü olmak, güçsüzlüğünü araç yaparak etkileyici kazanması, güçsüzlük kavramı, düzeni koruma görevini üstlenmesi, düzeni koruma görevi. Düzeni koruma, güçsüzlük, güçlü, manevi bir dokunulmazlık ve sevgili arkadaşım etkin. Hemen bakıyoruz. Diyor ki anneyi eleştirmesinin nedenleri arasında hangisi yoktur? Onu edilgen, edilgen olan nedir? Etkin rol oynamayandır. O zaman A'yı buradan eledim. Ve kutsal olma, yani manevi bir dokunulmazlığının olması. E B'yi de buradan eledim. Zayıflığından güç alma. Arkadaşım baktığın zaman güçsüzlüğünü araç yaparak, o zaman ben burada Deyhan seçeneğini de eledim. Düzenin bekçisi olma derken düzeni koruma görevi. E ben buradan E'yi eledim. Bulamadım C seçeneği. Paragrafın ne anlattığını hatırlamıyorum bile. Ve bu uzunca bir paragraf dahi olabilirdi. Bu bağlamda sevgili arkadaşlar sorumuzun cevabı Ceyhan. Bakın upuzun bir paragraf. Bunu baştan sona okumayacağız. Ne anlattığının canı cehenneme, umrumda dahi değil. Hemen soru kökü olumsuz mu? Evet.
Hemen A'dan E'ye anahtar sözcüklerimizi seçiyoruz. Öykümüzün öncülerinden biri olduğu, arkadaşım öncü olması, hemen seçtiğim. Yapıtlarını yaşantısından yola çıkarak oluşturduğu, arkadaşım yaşantısından yola çıkmak, B'de bunu aldım. Gerçekleri yalın bir anlatımla öyküye dönüştürdüğü, arkadaşım yalın bir anlatım, bunu aldım. Denizli'de öykülerinde sanatsal çizgiden de ödün vermediği, sanatsal çizgi ve ödün vermediği, bakın. Edirne'de öykülerinde çağının tarihi ve sosyal tablolarına rastlanabildiği, arkadaşım çağının tarihi ve sosyal tabloları. Neyi aldım? Tarihi ve sosyal tabloları aldım, sanatsal çizgi aldım, yanal, yalın bir anlatım aldım, yaşantısından yola çıkma aldım ve öncülük aldım. Bakın net bir şey söyleyeceğim ve yukarı çıkıp paragrafta bunu arayacağım ama mantıken yalın anlatımın olduğu yerde sanatsal çizgi olmaz. E, sanatsal çizginin olduğu yerde yalın anlatım olmaz. Aslında benim bu soruda cevabım ya Ceyhan ya Denizli. Burada biraz daha taktik üzerine duralım. Dediğimiz gibi burada baktığımız zaman şu kelimenin, şu kavramın olduğu yerde şunun olma ihtimali yok. Şimdi tekrardan bakıyoruz. Modern Türk öykücülüğünün kurucularından derken o zaman öncülerinden olduğunu ben Ayhan seçeneğini eledim. Yani şuraya A'yı yazdım. Ömer Seyfettin edebiyatımızdaki sanat hayat örtüşmesine ve dönemin zamanın belirlediği sanatçı kimliğine en iyi örneklerden biri. Onun yaşadıkları neredeyse yazdıklarını belirlemiş. Bak, yaşadıkları yazdıklarını belirlemiş. Yani bu adamın yapıtları yaşantısından yola çıkıyormuş. O zaman Beyhan seçeneğini de buradan elerim sevgili arkadaşım. Devam ediyoruz. Ömer Seyfettin öykülerinde çocukluk yıllarından, askerlik hatıralarından, çevresinde gözlemlediği olay ve insanlardan yararlanmış. Hayatı gözlemlediği, pardon, hayatı tümüyle bir öykücü gözüyle algılamıştır. Bu yüzden onda sanat ve hayat hep iç içe olmuş. Arkadaşım baktığın zaman sanatsal çizgiden ödün vermediğini ben burada bizzat çıkardım. Doğru mudur? Çünkü sanatla hayat hep iç içe. Yani sanatından da bu adam ödün vermemiş. O zaman buradan Denizli çıktı. Sorunun cevabı Ceyhan. Hiç uğraşma. Çünkü sanatsallığın orada yeri yalın olmaz. İkisinden birini bulduğun anda işaretle. Peki öykülerinde tarihi ve sosyal tablolara yer verdiği arkadaşlar onu da aşağıdaki kısımlarda bulabilirsiniz. Onun öyküleri öylesine hayatla, politikayla, ütopyalarla iç içedir ki bu kısımda sevgili arkadaşım Edirne seçeneği. Bakın şunun olduğu yerde şu olmayacak, ikisinden birini buldum ve soruyu tamamladım sevgili arkadaşlar. Bununla alakalı bir soru daha çözecek olursak sevgili arkadaşlar.
Parçadaki aşağıdakilerden hangisi değinilmemiştir? Yine olumsuz kök. Yazarların kullanacakları sözcükleri üretmedikleri. Kullanacakları sözcükler. Eserlerde sözcüklerin hayat bulduğu, sevgili arkadaşım sözcüklerin hayat bulduğu, duyguların aktarılmasında aracı olan sözcüklerin daha önce herkesin üzerinde anlaştığı dil malzemesi, herkesin üzerinde anlaştığı dil malzemesi olması, dilin kullanım biçiminin üslubu etkileyen temel etken, biçimin üslubu etkilemesi, edebiyatçıların düşünce ve anlatım sınırları içinde kaldığına, edebiyatçıların düşünce ve anlatım sınırları. Ne aldık sevgili arkadaşım? Düşünce ve anlatım sınırları, biçimin üslubu, herkesin üzerinde anlaştığı dil malzemesi, sözcüklerin hayat bulduğu, kullanacakları sözcükleri üretmediklerini. Her dil kullanıcısı öncelikle dili hazır bulur. Söz konusu dil kişinin ürünü değildir. Ancak dili her kullandığında seçtiği dilsel göstergeye can verir. Arkadaşım can vermesi eserlerde sözcüklerin hayat bulduğuna, o zaman ben buradan Beyhan seçeneğini eledim. Dil kullanıcısının meramını anlatmak için seçtiği göstergeler kendinden önce dil topluluğunun üzerine uzlaştığı dilsel malzemelerdir. O zaman şurada diyor ya sözcüklerin daha önce herkesin üzerine anlaştığı dil malzemesi. Arkadaşım o zaman hop şuradan ben Ceyhan seçeneğini de eledim. Bakın seçtiğim anahtar sözcükleri buldum. Devam ediyoruz. Dilin kullanım biçimi, bakın bir yazarın veya yapıtın aa, biçimin üslubu etkileyen temel etken olduğunu. Hop bunu da buldum. Arkadaşım Denizli'yi de ele buradan. Kelimeleri arıyorum. Edebiyatçıların düşünce ve anlatım sınırları içinde derken her dil kullanıcısı gibi yazıncı da. Ha, yazıncıdan kastı edebiyatçı değil midir? Evet. E kaldı arkadaşım. Ayhan seçeneği. Bu kadar. Ve son soruyu çözüyoruz. Bu parçada çocuk kitabı yazmayla ilgili olarak hangisinin cevabı ya da hangilerinin cevabı vardır? Bakın bunları A'dan E'ye birer şık gibi düşünün ve anahtar sözcüklerimizi seçelim. Çocuk kitabı yazmak nasıl bir uğraş? Hop, nasıl bir uğraş? Sizce çocuk kitabı yazmak güç bir iş mi? Hop, güç bir iş. Üçüncü oku, çocuk kitabı nasıl bitirilmeli? Bitirilme kelimesini aldım. İnsanın aklını zorlayan olay ya da düşlerden yararlanılır mı? İnsanın aklını zorlayan olay ya da düşleri aldım. Çocuk kitabı yazmada en önemli unsur, en önemli unsurlar. Neyi aldım? En önemli unsurlar, insanın aklını zorlayan olay ve düşler, nasıl bitirilmesi gerektiği, güç bir iş olmadığı ya da olduğu, nasıl bir uğraş oldu. Bakın çocuk kitabı yazmak çok eğlenceli. Ayrıca insanı özgür de kılıyor. Arkadaşım kitap yazmak, çocuk kitabı yazmak nasıl bir uğraşmış? Çok eğlenceli, insanı özgür de kılan bir uğraşmış. O zaman ben biri buldum. Hemen şuraya bir yazıyorum ve birin olmadığı şıkları gönül rahatlığıyla eliyorum. Devam ediyorum. Bunu yaparken şu iki ölçüt dışında hiçbir şey önemli değil diyor. Arkadaşım bakın neymiş bu iki ölçüt? Bol bol hayal kurmak Ve bol bol mucize gerçekleştirmek. E çocuk kitabı yazmada en önemli unsurlar nedir sorusunun da aslında burada cevabını buldum. O zaman bir var. E beşi de buldum. bir ve beşin beraber olmadığı şıkları eliyorum arkadaşım. Doğru mudur? Devam ediyoruz. Bir romanda asla yapamayacağım kadar uçuk kaçık yazma şansına sahip olurum çocuk kitabı yazarken. Mavi bir timsah gökyüzünde uçabiliyor, siyah bir zürafa çevre yolunda tır kullanabiliyor. Ne var ki bazı yazarlar çocuk kitabı yazmayı küçümsüyor. Bu tümüyle yanlış bir yaklaşım. İyi bir masal yazmak bence dünyanın en zor işlerinden biri. He. O zaman çocuk kitabı yazmak güç bir iş mi? Evet, dünyanın en zor işlerinden biri. O zaman bir, iki, beşin beraber olmadığı şıkları eledik arkadaşlar. bir, iki, dört, beş, bir, iki, beş. Devam ediyoruz. Peki ben burada çocuk kitabı nasıl bitirilmesine dair herhangi bir şey bulamadım. üçün olduğu bir şık zaten gitti. Çocuk kitaplarında insanın aklını zorlayan olay ve düşlerden yararlanılır mı demiş sevgili arkadaşım. Şurada diyor ya, bir romanda asla yapamayacağım kadar uçuk kaçık yazma şansına sahip oluyorum çocuk kitabı yazarken. E o zaman insanın aklını düşünü zorlayan uçuk kaçık her şey burada mevcutsa bu sorumuzun cevabı da bir, iki, dört, beş. Yani paragrafta yardımcı düşünce sorusu A var, B var, D var, E var ama ne yok sevgili arkadaşım? C seçeneği yok gibi düşünün. Sorumuzun cevabı üç. Diğer kısımda da bir, iki, üç, dört, pardon bir, iki, dört ve beş. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.